Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi T V'ye hoş geldiniz. Ben Cem Hoca. Yıldız serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son üslü sayıları bitirmiştik. Köklü sayılarla Yıldız serisinin cebir kısmına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Yıldız serisinin amacını yine hatırlatıyoruz. Temel seviyeyle başlayıp seviyemize her testte ne yapıyorduk arkadaşlar? İleriye taşıyorduk. Evet, köklü sayıların test bir yani temel seviye testiyle köklü sayılara başlangıç yapıyoruz. Hemen ilk sorumuza bakalım. Kök içerisindeki bu ifadelerin dışarıya çıkıp çıkmadığını inceleyeceğim. Yalnız burada e, şuradan kopya alırsanız arkadaşlar işinizi basitleştirirsiniz. Mesela şuradaki kök iki ile. Bunu zaten dışarıya çıkaramazsın. Çünkü karekök dışına çıkarmak istediğin sayı bir şeyin karesi şeklinde yazılabilmeli. Evet, ikiyi dışarıya alamadığımız için demek ki toplayıp çıkarmak istiyorsam bunları, bunların içerisinde de kök iki kalmalı ki evet, köklü ifadeleri toplayıp çıkarabilmeniz için ne gerekiyordu? Kök derecelerinin ve içlerinin aynı olması lazım. Eğer kök dereceleri ve içleri aynı olursa buradaki gibi bakın A ile B'yi ne yapabiliyorduk? Toplayabiliyorduk. Bunu bildiğimiz için kök ikiye benzetmek adına bu bize kopya verecek. iki ile neyin çarpımı yetmiş iki olur? otuz altının. Evet, bakın bu otuz altı dışarıya çıkıyor. altının karesi olduğu için altı kök iki diye onu dışarıya çıkardık. Yani bu iki kök iki esasında işimizi basitleştirdi. elli de aynı şekilde iki ile neyin çarpımı gibi düşünülmeli? yirmi beşin. yirmi beş dışarıya ne diye çıkacak? beş diye çıkacak. beş kök iki ve artı on sekiz, evet iki ile dokuzun çarpımı dokuz üçün karesi olduğu için üç kök iki diyeceğim ve aynı şekilde sekiz için de iki ile dördün çarpımı dört ile ikinin karesi olduğu için dışarıya iki diye çıkacak. Önünde de bir iki var yalnız. Dikkat, çarp dört kök iki oldu. Artık bunları toplayabilirsin. Kök iki parantezini alıyormuşum gibi düşüneceğim. Öndekileri toplayacağım. dört burada, üç burada, yedi, beş buradan, on iki, on sekiz ve iki de buradan. Evet, birinci sorumuzun cevabı yirmi kök iki yani A seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru iki ile. Evet, iç içe köklü ifadeler eğer özel e, durumlar yoksa en içten başlanarak dışarıya doğru açılarak arkadaşlar yapılacaktı. Bu da onlardan bir tanesi, temel seviye sorularımızdan biri. Peki en içten başlamak istiyorum. Biraz önce de bahsettik. Köklü ifadenin içindeki dışarıya çıkacaksa e, kök derecesi önemli. Mesela yirmi yedi üçün kübü olduğu için üçün kübü olduğu için bunu dışarıya çıkarabilirsin. Çünkü bu üç ile bu üç ne oluyordu? Sadeleşiyordu. Evet, kim kaldı? üç ama nasıl üç? Eksi üç. Yani otuz dokuzun yanına eksi üç gelecek. Evet, içeriden dışarıya doğru çıkmaya devam ediyoruz.
Toplarsam burası ne oldu? otuz altı. beşinci dereceden kök otuz sekiz eksi kök içerisindeki otuz altı da altının karesi olduğu için o da altı diye çıkacak. otuz sekizin yanında altı. Yani dolayısıyla beşinci dereceden kök otuz ikiye döndü. Bu ifadenin dışarıya çıkabilmesi için otuz ikinin ya bir şeyin beşinci kuvveti olarak yazılabilmesi lazım ya da içinde beşinci dereceden kuvvet barındıran bir çarpan olması lazım. Bir kısmı içeride kalacak tabii böyle olursa. Evet, otuz iki ikinin beşinci kuvveti olduğu için bu beşler gider ve evet, cevabımız kaç olacak? İkinci soru için evet, A seçeneği diyoruz arkadaşlar. Devam edelim soru üç ile. Evet, yine benzer bir soru esasında bakın iç içe köklerimiz var. İçeriden başlayacağım. E, tabii içeride yapılabilecek ne var? Payda eşitlersiniz. Düzenli bir şekilde yazalım. bir eksi kök içerisinde, içerideki kökün içerisinde ne var bakalım şimdi. on altı eksi yediden yukarısı dokuz, aşağısı on altı oldu. Aşağıda da payda eşitlerseniz dört eksi üçten evet, bir ve aşağısı dört oldu. Evet, nasıl çıkacağını gördük. Evet, dokuz üçün karesi olduğu için üç diye çıkacak. on altı dördün karesi olduğu için o da dört diye çıkacak. E, aşağıda da esasında işlem yapmaya da gerek yokmuş bakın. Bu ifadenin aynısı geldi. Tekrar işlem yapmadığımızı düşünün. bir eksi üç bölü dört vardı bakın orijinalinde sorunun. Yukarısı da aynı çıktı. Yani zaman kaybetmemek adına onların aynı olduğunu görürseniz çok rahat bir şekilde A seçeneğini işaretlerdiniz. Devam ediyoruz. üçe de A dedik. Soru dörtlü. Peki e, ondalıklı sayıları kesire çevirip işlem yapabilirim. Burası on altı bölü yüz. Burası seksen bir bölü yüz. E, eksi bir bölü dört kök artı bir bölü dört kök içerisinde bu da. Biraz önce de yaptık. on altı neyin karesidir dedik? dört. yüz neyin karesidir? on. Eksi seksen bir dokuzun yüz onun karesi. Artı burası da bir birin karesi olduğu için bir olarak çıkar. dört de ikinin karesi olduğu için iki diye çıkacak. Evet, beş ile çarpıp bitirelim soruyu. Ortak paydamız on. dört eksi dokuz. Buradan dört ve eksi dokuz geliyor. Artı buradan da beş geliyor arkadaşlar. Ve işlem yaparsanız evet yukarısı sıfır aşağısı on oluyor. Peki bir kesrin payının sıfır olması, paydasının sıfırdan farklı olması kesrin değerini nereye götürüyor? Evet, C seçeneği sıfıra götürüyordu arkadaşlar. Devam edelim soru beş. Evet, burada e, tabii ki biraz önce de şu işlemleri yaptık ama bu tehlikeli bir işlemdir. Hani hocam şu n'leri sadeleştirdiniz ve bunu a diye çıkardınız biraz önce. Evet, ama şunu bildiğim için yaptım. E, eğer n çiftse, n çiftse a negatif sayı olursa e, bu dışarıya negatif çıkar şeklinde yorumlarsanız hata yaparsınız. N'in çift olması durumunda bunu dışarıya çıkarırken mutlak değer içerisinde çıkarıyoruz. Evet, yine bu sadeleştirmeyi yapıyoruz ama n çiftse mutlak değer kullanıyoruz. Peki hocam n tek sayıysa, yani kök derecesi tekse E, bu n'leri atıyorsun ve direkt çıkarıyorsun. Direkt çıkarıyorsun. Bak burada tek kuvvet var. O zaman eksi çıkıyor dışarıya. Eksi iki oluyor. Kuvvet nedir? Karekök çift. O zaman mutlak değer içerisinde eksi iki olarak çıkarmalısın. Kuralımız bu. altmış dörtte dördün kübü. dördün kübünün küp kökünü alırsan üçler de gider. Artı dört de buradan gelir. Peki şuradaki mutlak eksi ikiden artı iki gelecek. Dikkat edin oraya. Artı iki ile eksi iki birbirini götürecek ve beşinci sorunun cevabına ne diyeceğiz arkadaşlar? Evet, dört diyeceğiz. Şimdi soruya devam ediyoruz. Yine bir iç içe kökümüz var. İçten başlayarak dışa doğru açacağım yine. Evet, kök dördün ne olduğunu biliyoruz. iki. yirmi beş ile ikiyi toplarsam da içeride ne olacak arkadaşlar? yirmi yedi. Peki küp kök yirmi yedi. yirmi yedi üçün kübü olduğu için onu da dışarıya alırken ne yapıyorsun? Şöyle yazalım açık bir şekilde yirmi dört burası. E, artı küp kök üçün kübü. Bunlar gidecek ve elimizde küp kök yirmi dördümüz var. Artı buradan da bir üçümüz gelecek. Yine küp kök yirmi yedi olacak ve yine üçün kübü olarak düşünüp dışarıya ne olarak çıkaracağım? üç olarak çıkaracaktım arkadaşlar. Evet, altının cevabı C seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru yedi ile. Peki yine toplama çıkarma sorusu. Küçük olandan başlıyorum. Ee, kök on ikiyi görmek daha basit. Çünkü orada içeride kalan bir ifade olursa en azından o bize kopya verecek. Diğerlerinde o çarpanla direkt düşünmeden yapacağım soruyu. İşte on iki işte dört ile üçün çarpımı olduğu için dört bir şeyin karesi. O yüzden dörde düşündüm. E dışarıya ne diye çıkar? iki. İçeride kim kaldı? Bu. Bu önemli bakın. Çünkü burada üç kalıyorsa diğerlerinde de üç kalmalı toplayıp çıkarabilmeniz için. O zaman şöyle düşüneceksin. yetmiş beş üç ile neyin çarpımı? yirmi beşin. yirmi beşte evet bakın beşin karesi, o da beş diye çıktı. İçeride üçümüz kaldı. Benzer şekilde düşünmeye devam ediyorum bakın. üç ile neyin çarpımı kırk sekizdir? on altının. on altı dışarıya nasıl çıkacak? dört diye çıkacak. yüz kırk yedi üç ile kırk dokuzun çarpımı, o da yedinin karesi olduğu için yedi kök üç olacaktı. Peki şimdi hepsi kök üç olduğu için kök üç parantezinde yedi var burada. Eksi dört, eksi beş ve artı iki katsayıları alınca ne fark ettim? İçerisi sıfır yaptı arkadaşlar. Bu da ne oluyor dolayısıyla? Değil mi? sıfır çarpı kök üçten dolayı bizi sıfıra götürüyor. Evet, devam ediyoruz soru sekizde. Peki burada pratik bir kuralımız var. Onu görelim. Uğraşmayalım. E, bölmelerde yapabiliyorsunuz. Eğer bölüm durumundaysa köklü ifadeler e, ve toplam fark durumunda bakın alt ve üst. Şunu yapabilirsiniz. Bütün köklerin içerisindeki bütün sayıları aynı sayıya bölebilirsiniz. Yani mesela üçe böldüm. Burada ne kaldı? bir. Burayı da üçe bölmelisin ama. Ne kaldı? yirmi beş. üçe böldüm on altı. üçe böldüm dört. üçe böldüm dokuz. Peki bu ne sağlıyor? İşinizi çok basitleştiriyor. Çünkü içeride kalanlara dikkat ettiyseniz hep tam kare.
Direkt çıkaracaksın. Tam sayılarla uğraşacaksın. Köklü sayılarla uğraşmayacaksın. dokuz üç diye çıkar. dört iki diye çıkar. on altı dört diye çıktı. Aşağıda da yirmi beş beş diye ve kök bir bir diye çıktı. altı iki de burada sekiz dört de burada on iki. beş bir daha altı. on ikiyi altıya böl. Evet, sekizinci sorunun cevabı Denizli olacaktı. Devam ediyoruz soru dokuzda. Yine benzer bir şey esasında. Virgülden sonra iki basamak olduğu için hepsinde virgülden sonra iki basamak olduğu için yine bölüm durumunda yalnız dikkat edin. Başka bir yerde yapamazsınız. Bunları yokmuş gibi yani kök yüzle çarpıp esasında hani sadeleştirebiliyorsam bir önceki sorudaki gibi çarpabilirim de. Kök yüzle çarpıp onları virgülden kurtarıyormuşum gibi düşünün. Ve artık işin çok basit bak. on altı dört diye çıkar. Artı bir bir diye çıktı birin karesi olduğu için. otuz altıyı altı ve dördü de iki diye çıkardım. Yukarıda beş aşağıda dört kaldı. Evet, cevabımız ne olacak? beş bölü dört olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru on. Evet, hemen yazıyoruz. Burası dokuz bölü on. Kök kök her ikisini ayrı ayrı şöyle özelliğimizi hatırlatalım. İfade edebiliyorduk. Kök A bölü kök B şeklinde n'inci dereceden olursa da n n diye parçalayan biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, o zaman işte burası da kök yirmi beş bölü kök on olarak ifade edilebilir. Artı kök yüz kırk dört bölü o da kök on diye ifade edilebilir. Yukarıdakiler tam kare bakın. üç var. Paydalar ortak. Kök on, kök on ve kök on. Eksi yirmi beşten beş gelecek. yüz kırk dörtten de on iki gelecek. Eksi iki ile on ikinin toplamı on bölü kök on. Payda da kök onu istemeyiz. Kökten kurtarmak için kök onla çarptım. Hem payı hem paydayı unutma. Yukarısı on kök on, aşağısı on. At onları, işte cevap. Evet, cevabımız A seçeneği kök on olacaktı arkadaşlar. Devam edelim soru on bir. Köklü sayılarda kök dereceleri eşitse n'inci dereceden kök A ve n'inci dereceden kök B. Çarptığın zaman aynı kök içerisinde bunları ifade edebiliyorsun. Bu sadece bölmede de, çarpmada değil bölmede de geçerlidir. Kök dereceleri aynıysa n'inci dereceden kök içerisinde A bölü B diye bunları bölebiliyorsun. E baktığın zaman verilen köklü ifadelerin hem çarpma hem bölüm durumundakilerin kök dereceleri aynı. Aynı kök içerisinde altmış üç, beş ve otuz beşi yaz, çarp, böl diyoruz. Evet, özelliklerden dolayı bunları tek kök içerisinde alıp işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. otuz beşte beşi sadeleştir yedi, altmış üçü yediye böl dokuz, kök dokuz kaldı elinde. O da üç olarak karşımıza çıktı. Evet, on birin cevabı A seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru on iki ile. Biraz önce gördük. E, hocam biraz önce iki virgül vardı hepsinde. İki, virgülden sonra iki basamak vardı. Yok saymıştınız. Burada da yok sayın. Hepsinde virgülden sonra bir basamak var bakın. Hiç virgül yokmuş gibi düşüneceğim. Nerede yapabilirim? Bölüm durumunda yapabilirim bunu. Evet. Burada kök dört var. iki diye çıkar. Kök dokuz, üç ve on altı, dört diye çıkacak. Aşağıda yirmi beş var. kırk dokuz yedinin karesi ve otuz altı da altının karesi. Yukarıda beş eksi dört, aşağıda on iki eksi altıdan işlem yaparsanız cevap bir bölü altı olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru on üçte. Peki burada kök üç olduğu için burası da kök üçlü demek ki. üç ile neyin çarpımı hemen kontrol ettim. dokuzun. dokuz dışarıya nasıl çıkar? üçün karesi olduğu için üç diye çıkar. üç kök üç artı altı kök üç. Kök dereceleri aynı olduğu için çarpabilir miyim? Evet, çarpabilirsin. üç ile yirmi yediyi çarp, o da seksen bir olsun. Artık yukarıdaki üç kök üç ile altı kök üçü toplayabilirsin. dokuz kök üç yaptı. Peki kök seksen bir. E seksen bir dokuzun karesi olduğu için kök içerisinde evet dokuz diye de onu çıkarabilirsin. dokuzları at. Yukarıda kök üç, aşağıda üç. Cevap da D seçeneği kök üç bölü üç. Evet, soru onda. Ne yapıyoruz? iki yüz yirmi beş bölü yüz kök içerisinde. Eksi altmış dört bölü yüz. Yine aynı kök içerisinde yazabilirsin. Ayrı ayrı da yazabilirsin. Bu tamamen bize kalmış. Çünkü ikisi aynı şey. Eksi burası da iki bölü beş arkadaşlar. E, kök içerisindeki bütün ifadeler tam kare bakın. iki yüz yirmi beş on beşin karesi. Kök yüz onun. altmış dört sekizin yüz var yine on. dokuz üçün yüz on. O zaman hepsi on oldu. Burayı da on yapmak için iki ile genişletelim. dört bölü on olsun. Ortak payda da on beş eksi sekiz eksi üç eksi dört. Evet, topladığınız yukarısı sıfır oldu. sıfır bölü on neye eşittir? Evet, sıfıra eşittir. on dördüncü sorunun cevabı B seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam edelim soru on beş. Biraz önce de değindik. Ee, n'in tek ya da çift olması durumu çok önemli. Bunları sadeleştiriyorsun. Evet, dışarıya a çıkar gibi duruyor ama e, bunun çift olması durumu da mutlak a yapmalısın. Çünkü negatif çıkamaz çift kuvvetli kök derecesi çift olanlarda, reel sayılarda. Eğer e, n tek ise, n tek ise direkt a çıkarıyor. Burada kök dereceleri çift olduğu için mutlak değer kullanmak zorundayız. Bu iki bu ikiyi götürür. Evet, ama kök iki eksi kök üç diye yazmalısın. Bu iki bu ikiyi götürür. Evet, doğru, ama mutlak değer içerisinde üç eksi kök üç yazmalısın. Burada şunu yapmak istiyorum. E, buradaki üslü sayı özelliklerinden dolayı iki çift olduğu için bu eksi dışarıya artı çıkar. Zaten o eksinin bir anlamı yok.
Daha sonra dördüncü dereceden ikinin karesi kaldı elinizde. Bunlar ne yapılabiliyordu? Sadeleştirilebiliyordu. iki ile dördü iki ile sadeleştirirsen burada iki kalır. Yani burada kök iki kalır arkadaşlar. Evet, o ifade de kök ikiye eşitmiş. Sonra mutlak değer sorularında neler yapıyorduk hatırlayalım. Ee, bu arkadaşın bütünüyle işaretini incelemeliydik. Pozitif bir sayı mı? Negatif bir sayı mı? Eğer pozitifse ellemeden dışarıya çıkarıyorsun. Negatifse eksiyle çarpıp çıkarıyorsun. Peki kök iki eksi kök üç bütünüyle pozitif bir sayı mı? Hayır hocam. Neden? Kök iki kök üçten küçük. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa kesinlikle negatif bir sayı bulursun. O zaman ne diyorum? İçerisi bütünüyle negatif olduğu için eksiyle çarpıp çıkarmalıyım. Burada da aynı şeyi yapıyorum bakın. üç evet kök üçten büyüktür. Çünkü kök dokuzdur üç. Kök dokuz kök üçten nedir? Büyüktür. Büyükten küçük çıkmış. Evet, pozitif bir sayıdır bu. Ellemeden çıkarıyorum onu da. Artı kök iki diyorum. Peki daha sonra ne yapacağız? Bu eksiği bir dağıtalım içeriye. Eksi kök iki artı kök üç artı üç eksi kök üç. Burada da artı kök ikimiz vardı. Artı kök iki ile eksi kök iki. Eksi kök üç ile artı kök üç gitti. Elinizde sadece üç kaldı. Evet, bu testin en kritik sorusu. Çok dikkat ediyorsunuz. O mutlak değeri kullanmak zorundasın. Ne zaman? Kök derisi çift olduğunda. Devam edelim. Soru on altı. Aynı kök içerisinde çarpıp bölebilirim hocam. Biraz önce de yaptık. Evet. sıfır altı çarpı altmış bölü sıfır yirmi beş. Buradaki sıfır evet ne yapacak? Bu virgülü kaydıracak. Yok oldu. altı çarpı altı otuz altı oldu. Burası da yirmi beş bölü yüz olarak ifade edildi. Bunlar tabii ne içerisinde daha? Kök içerisinde çıkarmadık. otuz altı altı diye çıkar. yirmi beş evet beş ve yüz on diye çıktı. Bu da bir bölü ikidir arkadaşlar bakın. Ters çevir çarp. altının yanına bir bölü iki nasıl gelecek? E, çarpı iki bölü bir gelecek. altı ile ikiyi çarparsan da sonuç on iki olacaktı. Evet, sorumuz aynı zamanda köklü sayılar temel seviyenin son sorusuydu. Bir sonraki testimiz yine temel seviyenin sonlarına gelen bir seviye olacak. Test ikide görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.